Arkadaşlar en son sabit fonksiyonu anlattım. Şimdi buyurun beraber sorusunu çözelim. Şimdi ilk sorumuz şöyle verilmiş. Diyor ki a eksi fx eşittir a eksi b eksi dört x kare artı b eksi beş x artı a çarpı b. Fonksiyonun sabit olduğunu söylemiş ise f iki, f yirmi artı f iki bin yirmi nedir? Şimdi en son demiştim ki eğer fonksiyon sabit ise karşı tarafta x'e bağlı bir terim olamaz, değişken olamaz. Olursa değişir, sabit kalmaz demiştim. O yüzden karşıdaki bu x değişkenlerini gördüğüm zaman benim bunları yok etmem gerekiyor. Katsayılarını sıfır yaparak bunları yok edeceğiz. Şimdi burada şuradan başlarsam b eksi beşin sıfır olması için b'nin beş olması gerekiyor arkadaşlar. B yerine beş yazar isem a eksi beş eksi dört yani a eksi dokuzun sıfır, a'nın dokuz olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben getirip bu a b'yi yerine yazarsam şurası zaten gitti. Burası da gitti. A çarpı b'yi yerine yazarsam fx eşittir a çarpı b'den kırk beş oldu arkadaşlar. Yani bu fonksiyonda x yerine ne yazarsam yazayım karşı taraf mutlaka kırk beş çıkacak. Değişmeyecek o. Yani f iki bu da kırk beş arkadaşlar. F yirmi de kırk beş. F iki bin yirmi de kırk beş. Neyi sorarsa sorsun sonuç kırk beş. üç tane kırk beş de arkadaşlar yüz otuz beş yaptı. Hiç vakit kaybetmeden aşağıya inelim. Arkadaşlar bu da ikinci soru tarzıydı. Burada da ne demiştim? Eğer rasyonel bir fonksiyon verilmiş ve bunun sabit olduğu söylenmişse biz şunu biliyoruz. X'in katsayılarının oranı. X'in katsayısı yukarıda üç, aşağıda eksi bir. Sabitlerin oranına eşit olacaktı arkadaşlar. Sabit yukarıda eksi a, aşağıda dört. Hatta demiştim ki bu oran fx'in değerine eşittir. Yani o sabit olan fx değeri üç bölü eksi birden eksi üç gelecek arkadaşlar. E buradan şunu söylerim bakın. A artı f a artı f a kareyi sormuş. Sabit fonksiyonda içeride ne yazdığım hiçbir önemi yok. F'i gördüğün zaman burası eksi üç arkadaşlar. F'i gördüm. Burası eksi üç ama a değişir. O a'yı da ne yapacağız? Şuradan bir içler dışlarla halledeceğiz. Şurada içler dışlarımı yaparsam a'yı da on iki buldum arkadaşlar. Bu da on iki ise sonucumuz on iki eksi üç eksi üçten altı geldi. Sabit fonksiyon olayı budur arkadaşlar. Hemen biz diğer bir fonksiyon çeşidi olan birim fonksiyona geçelim. Arkadaşlar birim fonksiyonu şöyle tanımlayalım. Şimdi f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış olsun. A kümesinden alacağım her x için fx eşittir x fonksiyonuna birim fonksiyon denir arkadaşlar. Birim fonksiyon denir. Yani şöyle olacak. Mesela B şemasında gösterirsem arkadaşlar ben bunu A kümesi, B kümesi. Burada bir, iki, üç olsun. Burada atıyorum bir, iki, üç yine olsun arkadaşlar.
Şimdi burada A ile B aynı olmak zorunda. Çünkü ne dedim? Fx eşittir x olacak arkadaşlar. Yani buradan aldığı elemanı yine kendisine götürecek. biri bire, ikiyi ikiye, üçü üçe. Arkadaşlar neyi alıyorsa buradan karşı tarafta ona götürmek zorunda. Birim fonksiyon olayı budur. Yani şu içeride ne yazıyorsa dışarıda da o yazmak zorunda. Buradan şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Birim fonksiyon dediğim zaman aklıma hemen içi dışı bir gelecek. Birim fonksiyonu duyduğunuz zaman içi dışı bir diyeceksiniz. İçinden kastım burası, dışından kastım burası. İçeride ne yazıyorsa dışarıda o yazacak. Yani içeride beş yazıyorsa dışarıda beş. İçeride on yazıyorsa dışarıda on. İçeride iki x artı beş yazıyorsa dışarıda iki x artı beş yazmak zorunda arkadaşlar. Hatta bunu şöyle düşünebiliyorsunuz. Eğer birim fonksiyon lafını görürsen şu fonksiyonu sil gitsin, iki x artı beşe eşittir o. Mesela f on sordu birim diyor. F'i siliyorsun, cevap on arkadaşlar. Direkt böyle söyleyebiliyorsunuz. Bazı kitaplar birim fonksiyonu fx diye bir özel bir isimle ix eşittir x'e gösterebilir arkadaşlar. Bu i hani fonksiyonun adına f değil i demişler. O da birimin İngilizcesi olan identity'nin baş harfi, kafanızı karıştırmasın. Ix çoğunlukla birim fonksiyonu olarak gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar hemen aşağıya bir inelim. Fx eşittir böyle bir fonksiyon vermiş ve bunun birim olduğunu söylemiş. Arkadaşlar birimse eğer ne dedim? İki şey söyledim. Biri içi dışı bir. Diğeri de görürsen f sil gitsin arkadaşlar. X zaten aynı sonuca getirecek. Mesela f'i sildim. Burada ne kaldı arkadaşlar? X. Yani x eşitmiş a artı b eksi beş x artı b eksi bire. Arkadaşlar şu ifadenin tamamı sadece x'e eşitmiş. Bu x nasıl birbirine eşit olabilir? Ancak şöyle. Buradaki x'in katsayısı buradaki x'in katsayısına eşit olur. Burada sabit sayı olmadığı için burada da sabit sayı olmayacak. Bu şekilde a'yı ve b'yi buluruz. E buradan b'yi zaten bir getirdim. B yerine bir yazarsam arkadaşlar a eksi dördün bir, a'nın beş olduğunu buldum. Şimdi ne, ne istiyor? A çarpı b istiyor. Arkadaşlar a çarpı b de beş gelmiş oldu. Hemen yeni soruyla devam ediyorum. Şimdi bu kez f iki x artı üç. Bunun yine birim fonksiyonu olduğunu söylemiş arkadaşlar. Birim fonksiyonunda içi dışı bir. Yani içi iki x artı üç ise dışı da iki x artı üç. Veya şuradaki f'i silersem yine aynı yere geldim. iki x artı üç eşittir buna. Arkadaşlar burada x'in katsayısı iki ise ve burada da mecburen iki olmak zorunda. Başka türlü eşitleyemeyiz bunları. E burada sabit olan sayı üç ise burada sabit olan sayımız üç olmak zorunda. Hemen bu eşitliği bir kuralım.
A artı B eksi dört eşittir iki oldu. A eksi B eksi beş eşittir üç oldu. Taraf tarafa toplayacağım. Amacım B'leri yok etmek. Buradan iki tane A eksi dokuz eşittir beş. Yani iki tane A on dört. Dolayısıyla A yedi geldi arkadaşlar. A'yı yerine yazmak istersem yedi. Sanırım, sanırım B'de eksi bir geldi arkadaşlar. B'yi de buldum. Şimdi soruya döndüm arkadaşlar. Fonksiyonda neyi soruyor? F çarpı A B. F birim fonksiyon değil miydi arkadaşlar? Birim fonksiyonda şunu siliyorsun. Bu A B'ye eşittir. Yani yine A çarpı B'yi istiyormuş. A çarpı B de eksi yedi geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım bir başka soru. Arkadaşlar F birim fonksiyon, G sabit fonksiyon olarak verilmiş. Yani şunu diyor, F görürsen F'i sil gitsin, G'yi görürsen karşı taraf her zaman aynı. O içi ne olursa olsun karşı taraf aynı. Şimdi mesela şuna baktım. Arkadaşlar F gördüm burada, bunu sil gitsin. F birim nasıl olsa, yani burada ne kaldı? G dört artı üç eşittir on üç. E hemen şunu karşıya ver. G dördü bul. G dördü on buldum. Arkadaşlar şimdi G sabitti. Eğer G sabitse içeride yazdığının ne yazdığının bir anlamı yok. Burada G'yi gördüğün zaman sonuç ondur. Yani G X her zaman on arkadaşlar. Mesela bakın ben burada G gördüm. İçine hiçbir önemi yok arkadaşlar. İçeride ne yazarsa yazsın bunun sonucu on gelecek. Devam ediyorum. Bakın burada içeride G gördüm arkadaşlar. İçerideki G'nin, yani şu dışarıyı görmezsem burası şu dördün bir anlamı olmuyor. G gördüm, sonuç on. Şimdi burada bir de F var tabii. Burası şu anda şöyle oldu. F on. Şunun tamamı ondu. F on artı on. Şimdi devam ediyorum. F'in birim olduğunu zaten biliyordum. F birimse bunu sil gitsin dedim. Burada ne kaldı? on. E burası da on eşittir yirmi geldi arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Arkadaşlar bu soruyla birim fonksiyonu tamamlamış oldum. Şimdi devam edeceğiz. Birebir fonksiyon. Arkadaşlar birebir fonksiyonun tanımını önce şöyle bir yapalım. Arkadaşlar f A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. A'daki farklı elemanların görüntüleri de farklıysa görüntüleri de farklı ise f birebirdir arkadaşlar. Birebir fonksiyondur. Yani bunu şöyle biraz daha teknik olarak yazarsam, şimdi x bir ve x iki tanım kümesinden iki tane eleman aldım. x bir, x iki eleman A. Bu f x bir ile f x iki birbirinin Aynısı ise arkadaşlar x bir x ikinin aynısı olmak zorunda. Ya da bunu tersine yazarsam x bir ile x iki farklı sayılarsa görüntüleri de mecburen farklı olmak zorunda. Bunu şöyle söyleyeyim ya da arkadaşlar iki tane Venn şemasında gösterelim. A, B, iki kümemi yazdım. Şu F olsun. Arkadaşlar şurada mesela bir, iki, üç, dört. Burada A, B, C, D, E gibi elemanlar olsun. Buradan biri aldım, buraya götürdüm. ikiyi aldım, buraya götürdüm. üçü buraya götürdüm. dördü buraya götürdüm arkadaşlar. Buradaki her eleman farklı farklı yerlere gidiyorsa eğer buna birebir fonksiyon diyoruz. Ama tutup ikisi aynı yere gelirse işte buna birebir fonksiyon diyemeyiz arkadaşlar. Birebir fonksiyonun tanımı işte budur. İki farklı eleman aynı yere gidemez. Şimdi arkadaşlar bir de not yazacağım buraya. Eğer bunun grafiğini verir, fonksiyonu bu şekilde kuralı değil de sana grafiğini verirse bunun birebir olup olmadığını nasıl anlarız? Onun için de yatay doğru testimiz var arkadaşlar. Yatay doğru testimiz var. Şu, bu şu demek arkadaşlar. Grafiği verilen bir bağ, grafiği verilen bir fonksiyonun birebir olup olmadığını anlamak için x eksenine paralel, yani yatay doğrular çekilir. Doğrular çizilir diyelim. Bu doğrulardan en az biri grafiği birden fazla yerde keserse, birden fazla yerde keserse fonksiyon birebir olmaz arkadaşlar. Şimdi bunun sorularını bir görelim. Nasıl geliyormuş sorular arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü fonksiyon çeşidimiz olan birebir fonksiyonla buradan devam ediyoruz. Önce birebir fonksiyonun tanımını bir yapalım. Burada diyor ki f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış. Bu fonksiyon için A'daki tanım kümesindeki farklı elemanların görüntüsü de farklıysa f bire birdir arkadaşlar. Yani her farklı elemanın görüntüsü farklı olacak ya da başka bir deyişle birinci kümedeki, onu şöyle göstereyim arkadaşlar. Hani fonksiyon tanımlarken iki tane küme vardı. Şuradaki A, B, C olsun, bir, iki, üç olsun. Farklı elemanların görüntüleri de farklı olacak arkadaşlar. Yani iki eleman tutup da aynı yere giderse o fonksiyon birebir olmuyor arkadaşlar. Her fonksiyon, her eleman başka başka yerlere gidecek. Hepsi ayrı ayrı yerlere gidecek arkadaşlar. İki eleman tutup aynı yere gidiyorsa birebir olmuyor. Birebirlik bozuluyor. Bunun daha teknik Bir tanım arkadaşlar. İki eleman var. A'dan iki tane eleman almış. Bu elemanların görüntüsü aynı çıkmışsa eğer o elemanların mecburen aynı olmak zorunda. Çünkü iki farklı eleman aynı yere gidemiyordu. Ya da iki farklı eleman varsa görüntüleri de farklıdır. Bunlar da biraz daha teknik tanımlardır arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun kuralı verildiği zaman bu şekilde görüyoruz. Eğer iki farklı eleman aynı yere gidiyorsa birebirlik bozuluyor. Peki fonksiyonun grafiği verilirse eğer bunun birebir olup olmadığını nasıl anlarız? Arkadaşlar yatay doğru testiyle anlarız. Bu, bunun için bu test için şöyle bir şey yapacağız. Grafikte x ekseninde paralel doğrular çizeceğiz arkadaşlar. X ekseninde paralel doğrular çizdiğimiz zaman yatay doğrular oluyor. O yüzden ismi yatay doğrular. Ve bu çizdiğimiz doğrulardan eğer en az bir tanesi ya da herhangi biri grafiği birden fazla noktada keserse fonksiyon arkadaşlar birebir olamaz. Hemen şurada gösterelim onu bu soruda. Aşağıdakilerden hangileri birebir fonksiyondur? Arkadaşlar yatay doğrular çekeceğim. Eğer grafiği birden fazla kesersem birebir olmuyor. Mesela şuradan hemen çektim bir tane doğru. Bakın bir, iki, üç tane noktada kestim. Demek ki bu fonksiyon birebir değil arkadaşlar. Hemen geçtim yan tarafa. Arkadaşlar çektim. Nereden çekersem çekeyim arkadaşlar. Her türlü en fazla bir defa kesebiliyor. Demek ki arkadaşlar bu birebir fonksiyondur. Arkadaşlar burada şuna da değineyim. Reel sayılarda tanımlı doğrusal fonksiyonlar, yani şu şekilde doğru oluşturan fonksiyonlar daima birebir olur. Sadece sabit fonksiyonlar birebir olmaz. Sabit fonksiyon da aynı zamanda bir doğrusaldır. Bu da doğru çizer. Eğer bu şekilde olmadığı sürece nasıl çizersem çizeyim her türlü birebir gelir arkadaşlar. Sonra devam edelim şuraya. Bakın burada şu doğruyu çektiğim zaman bir, iki defa kesti. Demek ki bu da birebir olamıyor arkadaşlar. Aynı şekilde burada şunu çektiğim zaman bir, iki defa kesti. Demek ki bu da birebir fonksiyon olamıyor arkadaşlar. Yalnız iki oldu cevabımız. Bunun sebebi de şudur aslında. Onu da bir açıklık getireyim arkadaşlar. Burada bakın şurada x'ten alacağım iki elemanın görüntüsü aynı geliyor. İki elemanın görüntüsü aynı geldiği için birebir olmaz. Her elemanın görüntüsü farklı olması gerekiyor. Şimdi bunun için arkadaşlar şu soruya bakalım. Bu kez kural verilmiş. Reel sayılarda tanımlı aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri bire birdir? Arkadaşlar bakalım şimdi iki x artı dört fonksiyonu. İki elemanın görüntüsü aynı çıkabilir mi? Önce buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu bir doğrusal fonksiyon. Yani burada bir, bu bir doğru denklemi iki x artı dört, y eşittir iki x artı dört. Bunun grafiğini çizmeye kalkarsanız Arkadaşlar şu şekilde bir şey gelecek ve burada nereden çekersen çek bu her zaman bir defa keser. Demek ki bire bir. Şimdi ben bunun grafiğinin böyle bir şey olduğunu bilmiyorsam ne yapacağım arkadaşlar? Bunun için az evvel söylediğim not. Y eşittir ya da fx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonlarda a sıfırdan farklı olduğu sürece bu fonksiyonun birebirliğinde sıkıntı olmaz. Eğer a sıfırdan farklı bir sayı ise f kesin bire birdir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Ya da arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Şu teklik tanım ile ben bunun birebir olduğunu söyleyebilirim. Bir de onu gösterelim arkadaşlar. O da üçüncü bir çözüm yöntemi. Şimdi şöyle diyeceğiz. Tanım kümesinden iki tane eleman aldım. x bir ve x iki olmak üzere. Ve bunların görüntüleri aynı olsun arkadaşlar. Yani f x bir f x ikiye eşit olsun. F x bir nedir arkadaşlar? iki tane x bir artı dört. F x iki de iki tane x iki artı dört. Bu ikisi birbirine eşitse eğer şu dörtleri ben götürürüm. iki tane x bir eşittir iki tane x ikiye. E ikiler de birbirini götürür. X bir eşit x iki geldi. Bakın teklik tanımı sağlattım. Demek ki bu her türlü bire bir oluyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ikinciye geçelim arkadaşlar. Gx eşittir x kare artı üç. Arkadaşlar şimdi önce şunu düşüneceğiz. İki farklı elemanın görüntüsü aynı çıkabilir mi? Önce bunu düşünelim. Mesela şöyle bakalım. Şimdi ben şu, burada hemen şunu gördüm. Burada bir kare var. Yani çift kuvvet var. Arkadaşlar çift kuvvetler eksileri daima artıya çeviriyor, öyle değil mi? Yani ben burada f bire bakarsam dört gelir. Eksi bire bakarsam e, bu da dört gelir. İki farklı elemanın görüntüsü aynı çıktığı sürece buna birebir fonksiyon diyemeyiz arkadaşlar. Hemen şuraya dönelim. Arkadaşlar mutlak x artı beş fonksiyonumuz buymuş. Arkadaşlar az önce olduğu gibi mutlak değerde eksileri artıya çevirmeyecek mi? E o zaman bu h fonksiyonu da şurayı düzelteyim arkadaşlar. Az önce f demiştim ama bu g fonksiyonuymuş. Şimdi burada h fonksiyonu var. H fonksiyonunda birin görüntüsü ile eksi birin görüntüsü aynı yere gider. Çünkü mutlak değer eksi artıya çevireceği için bu da birebir fonksiyon olmuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim sonucuya arkadaşlar. X küp artı bir. Burada iki farklı elemanın görüntüsü aynı çıkabilir. Önce bunu düşündüm ama aklıma hiçbir şey gelmedi. Çünkü küp zaten eksi eksi olarak bırakır, artıya artıya götürür. Hiçbir şey göremedim. O zaman bir teknik tanımla çözüm yapalım bakalım. Arkadaşlar iki tane elemanın görüntüleri farklı olsun. Mesela x birin görüntüsü x bir, x birin küpü artı bir, x ikinin görüntüsü de x ikinin küpü artı bir. Bu ikisi aynı geliyorsa arkadaşlar o zaman birler gider. X birin küpü de x ikinin küpüne eşittir. Her tarafın küp kökünü alırsam x bir eşit x iki. Buyurun. Teknik tanımın aynısı geldi. O zaman burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buradan çıkaracağımız sonuç şudur. Buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliyorum ya da cümleyi değişik kurarsam. Arkadaşlar Bir fonksiyonda eğer çift kuvvet varsa birebirlik bozulur. Çünkü çift kuvvetler eksi artıya çevirir. Aynı şekilde mutlak değer varsa arkadaşlar birebirlik bozuluyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar şuraya bir gelelim. Bir başka sorumuz var. A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. A'dan B'ye tanımlanan fonksiyonlardan kaç tanesi birebir değildir? Arkadaşlar daha önce fonksiyonları tanımlarken böyle buna benzer bir soru çözmüştüm. Kaç tane fonksiyon tanımlanabilir diyordu orada. Bu kez kaç tanesi birebir değildir diyor. Arkadaşlar bunun için önce şunu yapmamız lazım. Tüm fonksiyonların sayısından tüm fonksiyonların sayısından birebir fonksiyonların sayısını çıkarırsam aradığım sonuca ulaşırız. Şimdi bunu nasıl bulurduk? Hemen şöyle iki tane Venn şeması çizdim. A, B, C, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar kaç tane fonksiyon tanımlanır? Önce bunu bulacağım. Bunu şöyle yapmıştım daha önce. Buradan A'yı aldım. Kaç farklı yere gidebilir? dördüne de gidebilir. dört. B'yi aldım. dört farklı yere gidebilir. dört. C'yi aldım. Bu da dört farklı yere gidebilir. dört. dört üzeri üçten altmış dört tane fonksiyon yazılabiliyor arkadaşlar. Bu tüm fonksiyonların sayısı. Şimdi kaç tanesi birebir? Buna bakalım. Bunu da aynı mantıkla çözeceğim arkadaşlar. Yine iki tane küme çizdim. A, B, C. bir, iki, üç, dört. Şimdi birebir olması için artık şurada olduğu gibi iki eleman aynı yere gidemeyecek. Buna dikkat edeceğim. Başlayalım. A'yı aldım arkadaşlar. Kaç farklı yere götürebilirim? dördüne de götürürüm. Mesela ikiye götürmüş oldum. Şimdi artık ben bu elemanları ikiye götüremem. ikiye başka bir eleman gelemeyecek arkadaşlar. O zaman B'yi aldım artık iki hariç üç tane elemana götürebiliyorum. Mesela üç oldu. Sonra C'yi aldım. iki ile üç kapandı, artık onlara gidemem. C'ye mecburen bir veya dörde, yani iki farklı seçeneğim var. C'yi götürebileceğim arkadaşlar. Mesela buna gitsin. Yani dört çarpı üç çarpı iki, yirmi dört tane birebir fonksiyon yazabiliyormuşuz arkadaşlar. Birebir fonksiyon sayısı bu şekilde bulunuyor. Burada not olarak verecek olursam arkadaşlar, B'nin eleman sayısı dört, A'nın eleman sayısı üç, dört, üçlü permütasyonudur. Biz bu mantıkla çözmüş bulunduk. yirmi dört buldum. Şimdi benden istediği şey tüm fonksiyonların sayısı eksi birebir olanların sayısı altmış dört eksi yirmi dört. Yani bu sorunun cevabı kırk arkadaşlar. kırk tane birebir olmayan fonksiyon varmış bu şekilde. Evet arkadaşlar, birebir fonksiyonda bu şekilde geçmiş olalım. Bir sonraki dördüncü fonksiyon çeşidimiz örten fonksiyon. Arkadaşlar adı üstünde örten olacak bu fonksiyon. Peki neyi örteceğiz? Arkadaşlar değer kümesini. Yani İki tane küme var, A'dan B'ye tanımlanmış. Arkadaşlar şu şekilde elemanları götürdüğüm zaman değer kümesinde boşta eleman kalmıyorsa, buradaki bütün elemanları örtebiliyorsa örten fonksiyondur. Burada bunu söylüyor. Bir de bunun tam tersi var arkadaşlar. Eğer burada değer kümesinde boşta eleman kalıyorsa, yani örten olmuyorsa buna da içine fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Bu bunun tam tersidir. Yani bir fonksiyon ya biri örten olacak ya da içine olacak arkadaşlar. İkisinden biri olmak zorundadır. Burada boşta eleman kalmıyorsa örten dedik. Bunu şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Tanım olarak bazı sınıflar şöyle veriyor. Şimdi ben B'ye değer kümesi diyordum. İçindeki görüntülerden oluşan kümeye de görüntü kümesi diyordum. Eğer boşta eleman kalmıyorsa değer kümesiyle görüntü kümesi eşit olur. İşte bunun tanımını bu şekilde de yapabiliyoruz. Değer kümesi görüntü kümesi eşitse fonksiyon örtendir arkadaşlar. Onu da şöyle yazabiliriz. F A demek A kümesinin görüntüleri, yani görüntü kümesi demek. Eğer B'ye eşit ise, yani değer kümesine eşit ise fonksiyon örtendir arkadaşlar. Örten değilse de içinedir dedik. Bir bakalım sorusuna, sorusu nasıl geliyormuş? Arkadaşlar aşağıdaki fonksiyonlardan hangileri örtendir? Mesela f fonksiyonu tam sayılardan tam sayılara tanımlanmış ve fx eşittir x artı bir. Şimdi bu örten midir değil midir? Yani değer kümesi olan z örtülebiliyor mu? Onu görelim. Arkadaşlar şimdi tanım kümesi z, görüntü kümesi z. Z dediğimiz şey eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki sonsuza kadar, hatta eksi sonsuzdan geliyor. İşte tanım kümesi budur. Görüntü kümesi de aynı arkadaşlar. Eksi sonsuzdan gelir eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Bu da bu şekilde gidiyor. İşte kümelerimiz bunlar arkadaşlar. Bir bakalım örtülüyor mu? Şimdi kuralımız aldığın x'i bir fazlasına götür. Yani eksi ikiyi aldım, eksi bire götüreceğim. Eksi bir aldım sıfıra, sıfır aldım bire, bir aldım ikiye, ikiyi üçe, üçü dörde, hatta şuradaki eksi üç, eksi ikiye. Yani hep bir aşağıya gidecek şekilde oluyor. E burada sonsuz tane eleman var. O zaman her seferinde bir aşağısına gelecek ya da buradan bir yukarıdan gelen ok görebiliyorum ben. Yani şuradaki z tam sayılarını örtebiliyorum arkadaşlar. Demek ki bu fonksiyon örtendir. E, örtense de içine değildir diyebilirim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bu kez doğal sayılardan doğal sayılara bir fonksiyon tanımlanmış ve kuralımız gx eşittir x artı iki. Arkadaşlar doğal sayılar sıfır, bir, iki sonsuza kadar gidiyor. sıfır, bir, iki sonsuza kadar gidiyor. Kümelerimiz bu kez bunlar. Bakalım ikinci kümeyi, yani değer kümesini örtebiliyor muyuz? Kuralımız ne diyor arkadaşlar? Aldığını iki fazlasına götür. Mesela sıfır aldım ikiye, bir aldım üçe, ikiyi dörde, bu şekilde götüreceğim. E bakın burada sıfır ile bir açıkta kaldı arkadaşlar. Bunları örtemedim. Dolayısıyla bu örten fonksiyon olamaz. Yani örten fonksiyon olamıyorsa biz buna içine fonksiyon diyebiliriz. Şimdi sonuncu, üçüncüye bakalım. Burada da R'den R'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Yani bildiğiniz şu an en geniş küme. G H x eşittir x kare. Arkadaşlar bakalım x kare kuralıyla bütün R sayıları örtebiliyor muyuz? Şimdi burada küme çizmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten R'yi sonsuz, hani ne olduğunu bilmiyoruz, çizemeyiz. Ama ben hemen şunu gördüm. X kare daima pozitif bir şeydir. Belki sıfırda gelebiliyor x sıfır olduğu durumlarda. Şimdi x kare daima sıfırdan büyükse reel sayıların negatif kısmını örtemiyorum demek bu. Yani sıfır aldım, sıfıra götürdüm, biri aldım, bire götürdüm. Hiçbir şeyi reel sayılardaki eksi bire getiremedim. Demek ki reel sayıların, reel sayıların negatif kısmı açıkta kaldı. Örtemedim. Dolayısıyla örten olmadı. Başka bir deyişle içine oldu arkadaşlar.
Son olarak bir not vermişim arkadaşlar. Buna bir bakalım ne diyor? Şimdi A'dan B'ye örten bir fonksiyon tanımlarsak arkadaşlar bu fonksiyonda değer kümesinin eleman sayısı, ya da tersten okuyayım. Tanım kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından ya büyüktür ya eşittir. Yani mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Eğer ya da şuradan anlatayım ben bu notu. Buradaki eleman sayısı eksik olduğu sürece, bak A'yı buraya götürdüm, B'yi buraya götürdüm, C'yi de buraya götürdüm. A'daki eleman sayısı eksik olduğu sürece ben burayı asla örtemem. Burada daima açıkta bir eleman kalır. Dolayısıyla örten olmaz. Örten olsun istiyorsam ya buradaki eleman sayıları birbirine eşit olacak ya da A fazla olacak. Ayrıca hem birebir hem örten olursa o zaman fonksiyonun eleman sayıları, kümelerin eleman sayıları birbirine eşit olur. Örneğin şurada bir olmadığını düşünün. Bu fonksiyon hem birebirdir hem örtendir. Eleman sayıları da üçe üç oldu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde anlatmış olduk arkadaşlar.